Bugün tekerlekli basketbol takımı altıncı maçını Karşıyaka Engelli Spor'la gerçekleştiriyor. Sizce maçın sonucu nasıl olur?
Şimdi tabii e, biz e, yeni bir takımız. Müsabakalara daha yeni katıldığımız, ilk katılışımız olduğu için oyuncularımız tecrübesiz. E, Karşıyaka'da e, grubun içinde en güçlü takım. Şampiyonluğa oynayan takım. E, tabii bir, e, biz tüm gayretimizle e, oynayacağız. Kazanmak için çalışacağız ama e, tabii ne diyeyim, hayırlısı olsun diyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Karşıyaka takımını biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurduk. on altı yıldır, on yedi yıldır da bu işin içindeyiz. Biz hem kurucusuyuz Osman Bey'le beraber takımın, hem şu anda antrenörlüğünü yapıyorum ama aktif oyuncusuyum aynı zamanda. Ee, şu anda beşte beş gidiyoruz zaten galibiyet olarak. Bu sene hedefimiz birinci lige çıkmak. Bütün gücümüzle ona çalışıyoruz.
Maç nasıl gidiyor? Heyecanlı mısınız?
Maçımız çok heyecanlı, çok güzel. Ee, keşke biraz daha aktif olabilseler bilseler diye düşünüyoruz ama burada biz heyecanla böyle yerimizde duramıyoruz. Sandalyelerimiz biraz daha e, güzel olursa e, kimse önümüzde duramaz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Maç nasıl gidiyor? Heyecanlı mısınız?
Vallahi biraz heyecanlıyız. Gönlümüzden yenmek geçiyor ama
Hayırlısı olsun.
inşallah.
Sence maç nasıl gidiyor?
Yani güzel veya e, biraz e, takımımız e, hani biraz daha çalışması lazım. Hani öbür e, şeyler için. Onlar da çalışması, bizim de çalışmamız lazım. E, iki takıma da başarılar dilerim.
Maç nasıl gidiyor? Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Çok iyi gidiyor. Çok sağ olun. Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Beyefendi sizden de birkaç cümle.
Vallahi ilk defa geliyorum böyle bir maça. Ee, Bayağı çok zevkliymiş. Gerçekten iki takımı da kutluyorum. Yalnız tabii rakip takım biraz daha kuvvetli bizden. Ee, tabii bunlar zamanla çalışmakla olacak tabii inşallah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yanımızda Hüseyin Gürlesi, muhtarlar ve meclis üyeleri var. Merhaba.
Merhaba.
E, maçın bir genel değerlendirmesini alabilir miyiz? Maç sonucunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, tabii ben ondan ziyade öncelikle Pamukkale Belediye Engelli Basketbol takımımıza e, tebrik ediyorum. Bizim maçın not, neticesi önemli ama ondan daha önemlisi bizim mahallelikte olmamız. E, yeni kuran bir belediyede ben hiçbir belediyenin böyle bu cesareti gösterdiğini zannetmiyorum. E, bizim öncelikle tabii engellileri önemsediğimiz, engelleri dikkate aldığımız, onların e, vasıtasıyla da engellilere bakış açımızın bir e, fotoğrafı bu bana göre. Hem sporun özendirmesi hem de engelli ilk bizim spor takımımızın e, engelli basketbol takımı olması bana göre en önemli, en manidar tarafı bu. E, şu ana kadar tabii e, maçlarımızda galibiyetimiz yok. Onu söyleyeyim. Gizlemiyoruz. Ama yeni olmamızın e, Rakibimiz mesela şu ana kadar e, lider bir takımla maç yaptık. Bu maçın sonucu da yetmiş yedi on beş. E, açık ara önde bitirdi ama bizim ben bana göre e, maç eksikliğimiz olduğundan dolayı e, önümüzdeki bu yıl belki çok istediğimizi elde edemeyiz ama önümüzdeki yıldan itibaren bu takıma ben artı bir iki takviye ile çok daha iyi yerlerde olacağını düşünüyorum. Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Pamukkale farklı olacak diyorum ben. Pamukkale'nin bakışı, çalışması, belediyenin bu konuda ve şu anda e, ev sahibi olduğumuz maçların tamamında ben bütün maçlara katılmaya çalıştım. E, bundan sonra da geleceğim. Meclis üyelerimiz bugün daha fazlası var. Önceden bu kadar değillerdi ama e, o hassasiyette e, bu haftaki meclis toplantısında söyledik. Sağ olsunlar onlar da geldiler. E, ben inanıyorum maç, her maç e, bir sonraki maçta e, seyircilerin de biz dolmasına için elimizden gelen gayreti gösteririz. Belli bir zaman sonra hatta yerel televizyonlarda bile bu maçı e, verilmesine girişimlerde bulunacağız. E, tekrar ben e, arkadaşları tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki süreçlerde çok daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Oral Baş, Pamukkale Belediye Meclis Üyesiyim.
E, maçın bir genel değerlendirmesini yapar mısınız?
Yani güzel bir maç ama skor olarak belirli illa galibiyet olmak zorunda değil. Böyle bir takımın oluşturulması da bile başkanımıza da teşekkür ederim. İyi bir mücadele ama zamanla oturacak bir takım. Daha yeni bir kurul olduğu için ancak bu kadar ama daha ileride daha iyi bir skorlar alacağından eminim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Taşkaplanlar Mahalle Muhtarı Necdet Kunduracı. Ee, başkanımıza özellikle bu kulüp hakkında teşekkür ederiz. Bu e, böyle spora destek verdikleri için. Gerçekten de güzel bir müsabaka oldu ama e, karşımızdaki lider bir takımmış, yenilmez bir takımmış. Ama yenile yenile yenmeyi de öğreneceğiz zamanla inşallah. Hayırlısı bakalım.
Teşekkür ederiz. Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Anafartalar Muhtarı Ekrem Demir. Ee, burada öncelikle e, Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Gürlesin'e böyle bir takım yarattıkları için sonsuz teşekkürler ederim. İnşallah şeylerin de, başarılarının devamını dilerim.
Teşekkür ederiz. Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Yedibağ Mahalle Muhtarı Mesut Ünal. Ben öncelikle başkanımızı çok tebrik ediyorum bu konuda e, arkadaşları desteklediği için, yardımcı olduğu için. Ben e, tekerlekli e, basket e, maçını ilk defa izliyorum. Çok büyük bir haz aldım. Arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir efor sarf ettiler. Kutluyorum yani arkadaşları. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Kaya Mahalle Muhtarıyım. Ee, başarılar dilerim. İlk defa e, seyrediyorum. Yani çok güzel oynadılar ama e, devamını isterim yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Pamukkale Süriyet Mahalle Muhtarı ben. Ee, bu tür engin şey, düzenlemeler şeyler E, gerçekten çok başarılı. E, maneviyat şeysi yok ama e, hiç olmazsa engelliler destek vermemizin bir şeysi yani. Biz de devamlı gelmeye çalışacağız inşallah.
Teşekkür ederiz. Siz?
Mustafa Çallıca, Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiyim. İlk kez katılıyorum. Tabii güzel mücadele verdiler. Ancak spor hemen bir çalışmayla olacak iş değil. Süreç içerisinde biz de başaracağımıza inanıyorum. Sporcu arkadaşlara da başarılar dileyip teşekkür ederim onlara da mücadelelerinde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz efendim?
Merhabalar efendim, iyi akşamlar. Ee, öncelikle Pamukkale Televizyonu'nu e, emeğinizden dolayı e, birçok yayın organımız olmasına rağmen bir tek siz varsınız. Sizi kutluyorum. Kameraman arkadaşımı, sizleri kutluyorum. Ee, şimdi buraya e, ben de ilk defa katılıyorum. Ben de meclis üyesiyim, Özkan Aslan adım. Ee, uzun yıllar yaklaşık Türkiye'de e, en uzun kulüp başkanlığı yapmış bir e, kardeşinizin, bir abinizim Özkan Aslan, Yeşilköy Spor Başkanı olarak. Ee, burada yapılan e, bence çok önemli bir olay. Burada e, Sayın Başkanımızın öncülüğünde e, yarışma, siyaset her şey bitmiştir. Sadece insanlık ve onur başlamıştır, gurur başlamıştır. E, uzunca bir süreden sonra bu kadar güzel bir etkinlikte bulunmaktan dolayı çok mutluyum. E, bizim amacımız zaten Pamukkale Belediyesi'nin e, başkanlığımız öncülüğünde e, siyasetten farklı düşünsek de doğru olan şeylerin altına imza koymaktı. E, bu engelli basketbol takım projesi geldiğinde ben yerimden hoplayarak e, olaya evet verdim. Çünkü güzel bir olaydı. Bence burada biz e, belki Pamukkale Belediyespor olarak kaybettik ama bence burada kaybeden yok. Burada kazanan var. Çünkü burada insanlık kazanıyor. Burada spor kazanıyor. Burada ahlak kazanıyor. E, benim ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, İnşallah bundan sonra Sayın Belediye Başkanımızın bize e, bu an çerçevede bilgilendirdiği ve davet ettiği sürece biz bu etkinliklerde var olacağız, devamlı olacağız. Çünkü gerçekten çok önemli. Ee, burada bulunmak çok önemli. Bu kardeşlerimizin mücadelesi çok önemli.
Sonuç e, skor olarak çok kötüydü ama oyun kalitesi olarak, oyun mücadele olarak yeni başlayan bir takıma göre gayet iyiydik. E, mücadeleye başladılar. İlk defa maça çıkan oyuncularım vardı. Bunun iki adet oyuncum vardı. E, yaptıkları mücadele onları kutluyorum ama çok fazla pas hatası yaptık. E, ikinci ve dördüncü periyot çok fazla pas hatası yaptık. Biraz daha iyi olabilirdik. Yeni başladık. E, her maçta üzerine biraz bir şeyler koyuyoruz. Her antrenmanda biraz daha iyi oluyoruz. E, daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Ve buradan özellikle denizde yaşayan, bedensel engelli, spor yapmak isteyen gençlerimize, bayan olsun, erkek olsun, herkese çağrı yapıyorum. Herkesi Pamukkale Belediyespor saflarına katılmaya davet ediyorum. Ee, Pamukkale Belediyesi'nin ver, bize vermiş olduğu bu destekten onların da faydalanmasını istiyorum. Spor yapmalarını istiyorum. Artık evlerinden çıkmalarını istiyorum. Ee, biz ileride çok iyi bir takım olacağız. Yeni başladık. Ee, bugün çok güzel bir mücadele vardı. Ee, Sizlere, başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine e, ve muhtarlarımıza geldikleri için ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum.
Ben eski bir sporcu olarak buradaki karşılaşmayı anlamlı buluyorum öncelikle. Ee, bu işe emek veren herkese başta teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu işe de destek veren e, Pamukkale Belediye Başkanımız Hüseyin Gürlesin'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Spor sağlıktır. Spor her zaman insanı kötü alışkanlıklardan uzak tutar. Gençlerimizi spora alıştırmamız lazım. Engelli veya e, engelsiz hiç önemli değil. Önemli olan bütün herkesin spor yapabilmesidir. Çünkü spor yapan insanlar kötülük düşünmezler. Spor yapan insanlar sevgiyle bakar. Kardeşle bakar, yarışmayı öğrenir ama kurallı yarışmayı öğrenir. Onun için de illegal yollara sapmazlar. Bu nedenle sporun özendirilmesi gerekmektedir. Bugün burada mücadele eden arkadaşlarımızdan özellikle bizim takımımız yeni, tecrübe kazanacaklar, ileride daha iyi olacaklar. Hepsini bugünkü mücadelelerinden dolayı ayrı ayrı kutluyorum. Emek veren herkese, başkanları Turgay Besim, meclis üyesi arkadaşım, başkanımıza, antrenörlerine ve buraya katkı koyan bütün vatandaşlara çok teşekkür ediyorum. Milletimize de saygılar, sevgiler sunuyorum.